TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Razer Deathadder V2 X Hyperspeed oyuncu faresinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda özellikle PlayStation 5'te kullanmak için aldığımız Razer Deathadder V2'nin kutu açılımını ve ön incelemesini yapmaya çalışacağım. Farenin hem Bluetooth hem 2.4 GHz wireless desteği bulunuyor. Belirttiğim gibi fareyi özellikle PlayStation 5'te kullanmak üzere aldım. Şimdi kutu açılımını yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan sticker, kullanıcı kitapçığı ve bir adet pil çıkıyor. Fareye bakacak olursak oldukça hafif, pili ile birlikte takriben 100 gram ağırlığında. Ekstra ağırlık takabilmemiz ve bu şekilde ağırlaştırabilmemiz mümkün değil. Plastik kalitesi idare eder seviyede, öyle tok bir yapısı bulunmuyor. Herhangi bir RGB aydınlatması da bulunmuyor farenin. Açıkçası benim için zaten çok bir önemi yoktu bunun. Ön tarafta scroll, hemen yanında iki adet fonksiyon tuşu. Yine sağ tarafında iki adet fonksiyon tuşu bulunuyor. Bu tuşları yazılım üzerinden özelleştirebiliyoruz. Tuş sesi çok fazla olmasa da var diyebilirim. Farede ikinci nesil Razer'ın mekanik switchleri bulunuyor. 60 milyon klik ömrü vaat ediyor. Farenin boyutu biraz büyük fakat kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Alt tarafına baktığımızda Bluetooth ve wireless kullanımları için bir switch mevcut. İstersek fareyi kapatarak pil tasarrufu da yapabiliyoruz. Farenin maksimum 14.000 DPI değerine sahip optik bir sensörü bulunuyor. DPI değerini istersek değiştirebiliyoruz. Alt taraftaki pedler sayesinde masada herhangi bir takılma olmadan kullanabildim. Üst kapakta mıknatıslı bir mekanizma mevcut. Arka tarafındaki çentiğiyle kapağı açabiliyoruz. Kapağın altında wireless kullanımları için dongle bulunuyor. Farenin 2.4 GHz wireless desteği var. Dongle'ı kullanmadığımız zaman kaybolmaması için burada saklayabiliyoruz. 2 adet pil haznesi bulunsa da fareyi tek kalem pille çalıştırabilmemiz mümkün. Fareyi ağırlaştırmak ya da daha uzun pil ömrü için istersek iki pille de kullanabilmemiz mümkün. Bluetooth dongle ve iki pille kullanmamıza bağlı olarak pil süresi değişiyor. 250 ile 600 saat arasında pil ömrü vaat ediyor. Fareyi başta belirttiğim gibi PlayStation 5'te kullanmak üzere aldığım için direkt PlayStation 5'te deneyeceğim. Bluetooth üzerinden ne yazık ki PlayStation 5'te bağlantı kuramadı. Bu yüzden wireless dongle aracılığıyla kullanmam icap etti.
Fareyi gayet akıcı bir şekilde kullanabildim. Özellikle Call of Duty gibi FPS oyunlarında oynanabilirliğe ciddi anlamda katkısı oldu. Fareyi bilgisayarda da kullandım ve gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Fakat bu videomuzda sadece PlayStation 5 tarafına değinebilme imkanım oldu. Evet, 1500 TL'lik fiyatıyla PlayStation için orta segment fare düşünenler için fareyi rahatlıkla tavsiye edebilirim. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.